Tirebolu 42 çay. Seçkin marketler ve www.tireboluçay.com'da. Herkese bizden çay.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağız. Artık Osimhen konusunda fazla bir şey söylememize gerek yok. Çünkü Osimhen'in kendisi konuşmaya başladı. Onu özellikle söyleyebiliriz. Neler söyledi onlardan bahsedeceğim. Onun dışında transferle ilgili gelişmeler devam ediyor. Galatasaray'ın 48 saat içerisinde İstanbul'a indireceği transfer net ve belli. Bunu özellikle söyleyebiliriz. Bunun dışında diğer transferler, sürpriz bir stoper transferi var. Akanji'deki son durum nedir ondan da bahsedeceğiz. Hemen şöyle uzatmadan harekete geçelim. Ahmetcan Kaplan'la başlayalım. Ajax görüşme yapması için ya da şöyle söyleyelim, teknik direktör Heitinga'nın söylediği gibi yeni bir meydan okuma yapabilsin diye kendisine izin verdik diyor. Yani görüşmeler yapacak ve hatta Almanya'da Köln'le bir görüşme yaptığı ama Türkiye'ye gelmek istediğini çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Ahmetcan Kaplan için sol ayaklı stoper olması avantajı var. Çünkü sağ ayaklı stoperler diyebileceğimiz Davinson Sanchez var ama sol ayaklı mesela Kaan da oynayabiliyor orada ama sol ayaklı stoper sıkıntısını geçen sezon Galatasaray ciddi manada yaşamıştı. Onu özellikle söyleyebiliriz. Olimpiu Morutan diyelim daha doğrusu Aris'e gitti. 26 yaşındaki oyuncu 3 yıllık sözleşme imzaladı. Hemen onu özellikle vurgulayalım. Bunun dışında şöyle bir gerçek var. Victor Nelsson gerçeği her geçen gün camiayı daha fazla öfkelendiriyor. Onu söyleyebiliriz. Bir şapkayla antrenmana geliyor ve geldiği şapkanın üzerinde, o şapkanın üzerinde bu iş yerinde çalışmıyorum diye bir İngilizce ifade kullanıyor. Yani sanki o iş yerinde çalışması için can atan varmış gibi, gerçek bir para görse gönderilecek. İşte orada da zamanında neden gönderilmedi İspanya'ya tartışmaları da yoğun ama bunlar oluyor genellikle. Hatta Galatasaray diyor ki Sanchez'i istiyorsanız Como'ya biz size Victor Nelsson'u verelim diyor ama herhalde Sanchez'le Victor Nelsson'u aynı yere koymayacaklardır. Onu özellikle söyleyelim. Bu arada kamp başladı. Ondan da biraz bahsedelim, sonra devam edelim.
Kampta Admira Wacker'le yarın bir karşılaşma oynayacak. Admira Wacker maçını oynayacak Galatasaray. 20.30'da başlayacak Avusturya kampının ilk maçı bu. Kampa Leroy Sané'nin 24 Temmuz'da, yani 24 Temmuz'da çalışmalara başlayacağını, o nedenle kampa katılmadığını söyleyelim. Ve Icardi'nin de kampta yer aldığını vurgulayalım. Tabii bu sezonun en çok merak edilen oyuncularından birinin de Icardi olacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi şunu da hatırlatalım. Give Me Sport'un bir haberi var. Diyor ki Amorim, Ruben Amorim kesinlikle Sara'yı transfer etmek için 26 milyon sterlini gözden çıkardı. Yani aşağı yukarı 30 milyon civarında bir rakam oluyor. Galatasaray da vermek istemiyor ama bu 30 milyon eurolar başka yerlerde kullanılabilecekse bir avantaj oluşturabilir. Mesela Barış Alper'e de ikili bir kıskaç var. O kıskacın içerisinde de Galatasaray 30 milyon euro çıkarmak istiyor. Eğer varsa 30 milyon euronuz olur diyor. Okan Buruk'un da tek şartı var. Eğer bizi tatmin edecek bir ücret gelecekse gönderelim, aksi takdirde göndermeyelim diyor Barış Alper için. Çünkü yerine bir oyuncu aldığınız zaman vereceğiniz rakam da 30 milyon eurodan aşağı olmayacak. Mesela Kingsley Coman konusunu konuşalım isterseniz. Bayern Münih'in oyuncusu. Mundo Deportivo Barcelona'nın ilgisi var diyor ama geride kalmış bir haber. Çünkü Rashford'la anlaştılar. Artık bu saatten sonra o devreden çıktı. Onu özellikle söyleyebilirim. Ya Fenerbahçe ya Galatasaray diyebiliriz. Çünkü Bayern Münih Sportif Direktörü Eberl diyor ki neler olacağını göreceğiz. Biz vermek gibi bir düşüncede değiliz ama neler olacağını göreceğiz demek bir anlamda şu demek, yani oyuncunun transferine sıcak baktıkları anlamına geliyor. Onu özellikle vurgulamamız gerekiyor. Şimdi tabii Hakan Çalhanoğlu ve Yann Sommer konusunda neler oldu onlardan bahsedelim. Şöyle söylüyor oradaki futbol direktörü Piero Ausilio, diyor ki Galatasaray'ın denemeleri oldu ama anlaşma sağlanamadı. Hakan için görüştük diyor. Yani her ne kadar birçok yerde yok görüşülmedi falan dese de ben size görüşmelerden bahsetmiştim. Hakan için görüştük, anlaşmaya varmamız imkansızdı diyor. Zaten bu noktadan sonra da Fenerbahçe'nin devreye girdiğini söyleyebiliriz. Orada dikkat çekici bir cümle daha var ki o da Yann Sommer kalecimiz bizimle kalmasını bekliyorum diyor. O söylüyor. Onu da özellikle vurgulayalım. Futbol direktörü böyle bir açıklama yaptı. Yani o açıklamanın birinci ağızdan, birinci kaynaktan geldiği için doğru kabul etmemiz gereken bir açıklama olduğunu söyleyebiliriz. Madem kaleci konusuna geldik, hemen o kaleci konusunda Ederson'la ilgili açıklamaları, yabancı basından takip ettiğimiz açıklamaları da kullanalım. Manchester City News'ta mesela haber var. Birçok sitede haber var. Onu özellikle söyleyelim. Pazarlıkların sürdüğü ama bütçe olarak anlaşma noktasında sıkıntı olduğunu söyleyebiliriz. El Nasır'ın da istediği ama oyuncunun Avrupa'da kalmaya sıcak baktığını vurgulamamız gerekiyor. 9 milyon euro maaş istiyor. Galatasaray'da 6,5 milyon euro öneriyor. Gideceği kesinleşti. Neden gidecek onu hemen söyleyelim. Çünkü Porto'dan Diego Costa'yı transfer ettiler. Yani o gelince doğal olarak City onu alınca Ederson'u bırakacak ya da Ederson kalırsa da yedek bekleyecek. Onun için gitmeye sıcak bakacaktır. Yani Galatasaray'ın bu transferi açıklaması küçük bütçe farklılıklarına kaldı. Onu da özellikle vurgulamamız gerekiyor. Şimdi çok fazla bekletmeyelim. Osimhen'de neler oldu? Ondan da biraz bahsedelim. Osimhen diyor ki valizimi hazırladım. Zaten bu transferin bittiğini ben size 3-4 gün önce gelişmeleri İtalyan basınıyla beraber takip edip istihbaratlarımızla söylemiştim. Bunu biliyorsunuz. Şöyle söyleyelim. Diyor ki beni karşılayın. Üstelik bu karşılama ilk karşılaşmadan daha güçlü olsun diyor ilk karşılaşmadan. 3+1 yıllık bir sözleşme gerçekleşecek. Bu arada Napoli taraftarı da öfkelendi Osimhen'e. Diyorlar ki sen bu kulübün Maradona'nın kulübü olduğunu bilmiyorsun galiba diyorlar. Tabii şimdi taraftarlar genelde bu tür bir oyuncuyu kaybediyorsa kızarlar. Gayet doğal ama burada kızacakları kişi Osimhen değil, kızacakları kişi De Laurentiis. Yani geçen sene de kapris yaptı, bu sene de onun kaprisi, onun kavgası Galatasaray'ın işine yaradı. Onu da özellikle vurgulamamız gerekiyor. Ve bir iki tane daha gündem var. Bunlardan bir tanesi Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu için Galatasaray'ın herhangi bir girişimi yok ama Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın devrede olduğunu söyleyebiliriz. Ancak şunu hemen ekleyelim. 35 milyon, özür dilerim, 25 milyon euroluk bir bonservis bedeli var. O 25 milyon euro da ciddi bir rakam. O ne kadar iner ki Benfica'da pazarlıklarda kolay bir ekip değil, kolay bir takım değil. Onu da vurgulamamız gerekiyor. Onun dışında söyleyeceğimiz Galatasaray 48 saat içerisinde Türkiye'ye getirecek. Üstelik de bonservissiz getirecek. Böyle bir yıldız var. İlkay Gündoğan hazır bekliyor. 48 saat içerisinde, yani şu Osimhen geldiği andan itibaren o da gelmiş olacak. Onu da özellikle vurgulamamız gerekiyor. Yani Galatasaray transferde her şeyini Osimhen'in gelişine bağlamıştı. Şimdi Osimhen işi bitti. 1-2 gün içerisinde geleceği için arkasından da diğer oyuncular çorap söküğü gibi arka arkaya gelmeye başlayacaklar. İlk 3 adayı söylüyoruz. Osimhen, İlkay ve Ederson, kaleci Ederson. Bu arada yeni bir isim daha gündeme geldi. Ahmetcan Kaplan sol stoper olarak olursa onun da gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Wilfried Singo'dan bahsediyoruz. Monaco'nun oyuncusu. Stoper ve sağ bek oynayabiliyor. Özellikle sağ stoper oynuyor. Onu söylememiz lazım. Ve sağ bek oynama becerisi de var. Fil dişili oyuncu. 2028'e kadar sözleşmesi var. Ve aracı olan isim de işte Galatasaray'ın en büyük avantajlarından biri bu. Oyuncular Galatasaray'dan ayrılsalar da Galatasaray kimliklerini ortaya koyuyorlar. Drogba'nın fil dişi sahilli oyuncu için Galatasaray'a git dediğini net bir şekilde söyleyebiliriz. 35 maç 3 gol 3 asisti var oyuncunun. Sağ ayaklı bir oyuncu olduğunu söyledim. Belki bu handikap sol ayaklı bir oyuncu düşünülebilir diyebiliriz. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.